Kız bizim başımıza iyice bela oldu ha. Arkadaşım senin problemin ne ya? Biz seni kurtarmadık mı? Sen daha ne istiyorsun? Eşref bu kıza kendini kaptıracak diye ben çok korkuyorum ha şaka maka bir yana. Arkadaş ben de bunu anlamıyorum. Yani bizim götümüzde ayı bağırıyor. Yani peşimizde ordu var. Biz Nisan Hanım'ın derdine mi düştük ya? Şu kızı şu işten kurtaralım, gönderelim gitsin. Yeter ya. Nisan denen kız bizim hayatımıza girdiği günden beri oradan oraya, oradan oraya savrulup duruyoruz. Sen hayırdır ya?
Pardon?
Sen benim kardeşimi bıçaklamışsın.
Ben hayatımda ilk defa bir insan bıçakladım. Gürdal Bey.
Madalya mı verelim?
Telefonumu arabada unutmuşum.
Normal. 7-24 berabersiniz maşallah.
Ömer geçen tanıştığım mı Ömer mi?
Nerede tanıştın sen Ömer'le?
Yetimhaneye gittiğimde tanışmıştım.
Sen Allah aşkına çocuk musun ya? Çocuk musun sen?
Ödümü patlattınız.
Patlatırım. Hayırdır? Senin ne işin var burada Eşref'in arabasında?
Görmedim, arabayla geldim.
Nasıl görmedin ya? Ha?
Görmedim, bir anda çıktı.
Ya nasıl görmezsin ya?